İlk olarak şunu sormak istiyorum size. Neden dönme kararı aldınız? Bakıldığında gerçekten cesaret gerektiren bir iş. Riskli değil mi?
Var, risk nedir ama? Yani e, gidersiniz, iki maç kaybedersiniz, üç maç kaybedersiniz. Ama yani bende olan bir potansiyel bu. Dolayısıyla e, antrenmanım da eksik değil ama tabii o sahalardan uzaklaşmak, yedi sene sonrasında tekrar oraya gitmek başka bir heyecan. E, cesur bir adamım ben. Yani cesurdan mana hani böyle gözü kara değil. Yani bilinçli bir şekilde bir şeye hazırlanırım. Cesaretli bir insanım. Tabii ki engebeler var. Bir takım psikolojik sorunlar yaratabilir ama onların hepsiyle baş etmek zaten bir profesyonelin işi. Dolayısıyla ben de onlarla baş etmek için tekrar sahalara döndüm. Çünkü amaç <laughs> yani sporu yönetmek değil zaten, sporcuyu yönetmek. Zamkla yapışıyorlar. Yönetemedikleri sporcuyu da bertaraf etmeye çalışıyorlar. Sistem buydu yani. Bizdeki yönetici öne çıkmak istiyor. Messi'den daha önemli olmak isteyen bir Barcelona kulüp başkanı düşünün. Yok böyle bir şey. Dünyada bütün sporcular, hele hele üst düzey sporcular el üstünde tutulur yöneticiler tarafından. Bizde tam tersi. Sporcular yönetmeliklerle yöneticileri el üstünde tutmaya mecbur bırakılmış insanlardır. Hangi başarıyı bekliyorsunuz siz sporda? Ne başarısı? Bu ezilmiş adamdan büyük sporcu olur mu? Mümkün mü böyle bir şey? Olmaz. Onun için boşuna beklemeyin yani. Önce yöneticiliğinizi doğru yapın. O zaman büyük sporcu yetiştirebilirsiniz. Onun için bugün Türkiye'de baktığınız zaman dünya, olimpiyat, Avrupa şampiyonu olmuş ya da çeşitli şampiyonluklar almış sporcular arasında ceza almayan yoktur neredeyse. Neden? Çünkü şampiyon olursun, palazlandığını hissedersin, oradaki yanlışları anlatmak istersin, ceza verirler. İyi de kardeşim, yanlış giden şeyi ben anlatacağım. Çünkü sen anlatmıyorsun. Sen her şeyi güllük gülistanlık gibi gösteriyorsun. Ben anlatacağım. Beni dinleyeceksiniz yani. Yaşayan benim. Ben bir şeyleri anlatıp buradaki yanlış sistemi anlattığım zaman ceza veriyorlar.
Şu an ne durumdasınız ve kendinize nasıl bir hedef koydunuz?
Böyle birinciliğe kadar çıkarım, birinci olurum, şu an öyle düşünürse o doğru bir sporcu anlayışı değil. Doğru değerlendirmek lazım. Şimdi istim üzerindesin, antrenmanlısın, maç tecrüben var, yeterli maç sayısına ulaşmışsın, aktif sporcusun, beklentiyi buna göre koyman lazım. O zaman sahaya ben direkt kazanmaya çıkarım. Çünkü doluyum, biliyorum. Şu anda eğer bütün antrenmanım süper olsa bile hazırlığım daha az olduğu için eğer antrenmanım ve bilgi birikimimle şampiyonluğa gidiyorum dersem bu beni yarı yolda bırakır. İki yıl veriyorum kendime tekrar sahalara olması gerektiği gibi dönmek için. İki turnuva oynadım şu ana kadar. İşte olması gerektiği yere yükseldim. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Öyle diyelim.